Onlarla birlikte olmazsın ki. Efendim kardeşlik kardeşlik, ne kardeşliği kardeşim? Kardeşlik benim Tanrı'ma inanan, benim Tanrım'ı kabul eden. Eğer bugün İsa'nın Rab olduğunu inkar eden biri varsa bu Tanrı'ya küfreden demektir. Evet, Tanrı'ya küfreden. Eğer bugün birileri İsa'nın Rab olduğunu inkar ediyorlarsa bu insanlar ne yapmış oluyor? Rab'be küfretmiş oluyor. Peki bu benim sözüm mü? Yok, bu senin okuduğun İncil'de yazıyor. İnsanlara öğrettiğin İncil'de yazıyor. İsa soruyor, ben kimim diyor ya. Ben kimim diyor. Lütfen sesini kısar mısın? Yoksa bu e, şey yapıyor. Yayını kesiyor. Niye? Çünkü o bize ait değil. O yüzden. Onlar şey engel koymuşlar. E, diyor ki yani İsa benim kim olduğumu biliyor musunuz diyor. Soruyor. İnsanlar diyor benim kim olduğumu söylüyor. Onlar da bir şeyler söylüyorlar. Peki siz ne diyorsunuz diyor. Sen diyorlar Rab'sın. O diyor mu? Yok yok sakın ha öyle bir şey söylemeyin benim için ha. Ben Rab falan değilim. Böyle bir şey söylüyor mu? Evet diyor, doğru. Rab, ben Rabbim diyor. Ve bunu diyor size açıldı size diyor. Gördünüz mü? Yani bugün İsa'nın Rab olduğunu inkar eden herkes Rab'be küfretmiş, Tanrı'ya küfretmiş sayılıyor. Senin, benim efendime söyleyeyim, biz işte kardeşlik birliği yapıyoruz, dinler arası dayanışma, dinler arası efendime söyleyeyim birlik bilmem ne dediğin adamlar senin Rab dediğin İsa'yı, ki gerçekten yürekten mi söylüyorsun onu da pek bilmiyoruz. Yani Rab dediğin İsa'yı yok canım ne alakası var, o da bir insandı senin gibi benim gibi falan işte böyle bir işte ortaya şey. Siz de iftira atıyorsunuz, yok işte Tanrı diyorsunuz, Rab diyorsunuz, bilmem ne diyorsunuz, ne alakası var, öldü gitti zavallı adam falan filan diyen veya yok yok ölmedi onu Tanrı yanına aldı falan diyen insanlar. Ama hiçbir şekilde Rab olduğunu kabul etmiyorlar.
Uzaqbaşı peyğəmbərdir.
Hiçbir şekilde Tanrı olduğunu kabul etmiyorlar. Hiçbir şekilde Tanrı'dan olduğunu da kabul etmiyorlar ha. Onu da kabul etmiyorlar. O yüzden de yani siz bu insanlara beraberiz dediğinizde demek istiyorsunuz ki ha sizin fikriniz bu, bizim fikrimiz de bu ama fark etmez, sizin fikrinize de saygımız var. Yani sizin fikrinizi de onaylıyoruz diyorsunuz. Dediğiniz bu oluyor. Biz demiyoruz ki gidin o insanlarla kavga edin. Zaten Tanrı burada öyle bir şey söylemiyor. Kimseyle kavga edeceğimiz falan yok. Ama biz onlara müjde yapabilmemiz için onların yanlış yolda olduğunu söylememiz lazım. Ben yanlış yolda olduğunu söyleyeceksem bir insana, o insanla birlikte bayram yapmam. Ben bayram yaparsam o insan der o zaman bana, ya sen benimle birlikte bayram yapıyorsun sonra da bana yanlış yoldasın diyorsun ya. Madem ben yanlış yoldayım sen niye benimle birlikte bayram yapıyorsun? Niye bir kutlama yapıyorsun? Niye bir konferans yapıyorsun? Niye bir eğlence düzenliyorsun demez mi? Çünkü sonuçta o adam da oraya gelip ne yapıyor? Kendi inandığına ibadet ediyor. Senin oraya geldiğinde o salona. Sen orada Rab İsa Mesih'in adıyla her birinizi hayırlı dualandırıyorum, bereketliyorum diye dua ederken o adam da kendi duasını ediyor kendi tanrısına. Ama sonra kalkıyorlar ne diyorlar size? Hepimizin tanrısı bir. Ya hepimizin tanrısı bir olsa hepimizin elinde aynı kitap olur. Ama biz bakıyoruz. Bizim elimizde bir tane kitap var. Evet, gerçek Tanrı'nın kitabı bu. Gidiyorum onlara sorarsan bana diyorlar ki Baran abi git onlara sor. Onlar da diyecek ki gerçek Tanrı'nın kitabı bu. E benim ispatım hazır. Benim ispatım şu. Açsınlar getirsinler kitabı. Eğer böyle bir kitapsa tamam o da Tanrı'nın kitabı diyeceğim. Ama biz o kitapları da okuduk. Ama okuduğumuz kitaplar hiç Tanrı'nın kitabıymış gibi gözükmüyor. Yani öyle de değil yani. Nereden anlıyoruz? İnsanız ya, aklımız fikrimiz var. Öncelikle akıl diyor yani Tanrı. Heh, aklımızdan bile anlıyoruz. Ruhumuz zaten bize onu gösteriyor. İşte ne yapıyor şeytan? Tanrı'nın bu kitabından uzak kalalım diye. İşte ne dedik az önce? Efendim orijinal İbranice çeviri, bir de orijinal kelimesini koyuyorlar ki yanına biraz daha böyle şey olsun, dokunaklı olsun yani. Biraz daha böyle inandırıcı olsun. Orijinal İbranice'de aslında çeviri böyle değilmişmiş de e nasılmışmış? E böyleymiş. Peki nasıl? Göster. Yok. Gösteren yok. Birileri bana çıktı. Orijinal İbrani'de, İbranice'de yedinci günü anlatmaya çalıştı. Bunlar da Hristiyan. Hadi dedim göster. Hangi orijinal kelime İbranice'de cumartesi anlamına geliyor? Göster bakayım. Hadi bir göreyim. Yok.
Yani altıncı.
Var mı gösterebildiği bir şey? Yok. Yani buna benzer başka birileri de çıkıyor. Yine onlar da Hristiyan. Efendim Süleyman'ın özdeyişlerinde gelecek olan Muhammed'den bahsediyormuş. Adı varmış orada. E göster kardeş. Hadi göster. Orijinalinden göster ya. Bizim